Güzelidir, sevdasız da güzelidir. Do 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 do. Bu derdime çare olur, bu aşkı seni sevdan olur. Do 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 do. Memleketin güzelidir, nazukem güzelidir. Bu derdime çare olsun, Kolengo güzelidir. Memleketin güzelidir. Do, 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 do. Yollarına kar mı yağdı?
Gelme gelme.
Memleketin güzelidir. Tatlı süken güzelidir. Bu ayrılık içindesin. Memleketin güzelidir. Çaresiz de görmez o yar, bu ayrılık için güzel. Memleketin güzelidir, nazik köyü çiçeğidir.
Dur dur.
Memleketin güzelidir. Do, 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 do. Alazların güzelidir, memleketin güzelidir. Bizim memleket güzelidir. Bu ayrılık içinden memleketin güzelidir.
Ohay ohay.
Do, do, do. Memleketin güzelidir. Do, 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 do. İçim yalnız bu sevdasız güzelidir. Do, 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 do. Kara toprağı gezdim, bu kadar güzel olsa memleketimiz güzelidir. Do, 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 do. Bir yılan gördüm ama taş vurarak öldüremedim. Do, do. Memleket bir güzeli olsa bir yılan olsun. Güneş bakınca bir elbe bir seven olsun. Bir yılanı taş vura vura öldüremedim. Kaçtı gitti ama onu öldüremedim sevdasız aşkına.
Bravo.
İçim yalnız olsa bir taş vurarak memleketimize vura vura ama öldüremedim. Kardeş kardeşlik olsun bana yeter. Aşk sevdasız güzel olsa benim için değerlidir.
Keşke yılana, yılana keşke parmak atsaydı.
Kardeş yolunda sevdasız bu ayrılığı içindeki memleketin güzelidir. Her şey benim güzeli. Do, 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 do. Memleketin güzelidir. Bu şarkı İsmail Dabay'la gelsin. İyi günler, teşekkür ederim.
Bir limon sana da.